Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. otuz Kasım Salı Adana at yarış tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel bir Bursa analizlerine bakalım. Haftaya pek iyi başlayamadık arkadaşlar. Kurgumuz dörtte kaldı. Birinci koşuya başlayalım altılı ganyanın ilk ayağında. iki numara Ardahan Ateşi geldi. Sizlere önerdik. İkinci ayakta dört numara Monpower Banko'da. Buranın zor bir koşu olduğunu size söyledim arkadaşlar. Risk aldım. Monpower'ı tek atmayan arkadaşlarımız çok at yazsın dedim arkadaşlar. beş numara geldi. yüzde üç alıyapası vardı sekizinci at. Burada Melina Hanım geldi. Sizlere önerdik. Burada son oğul geldi. Bizde yoktu arkadaşlar üç numara. yedi numara Grand Mission geldi. Önerdik sizlere. Son olarak ise beş numara Sert Yıldırım geldi. Zulusan Alternatif Banko dedik. Ve yanına rakip olarak bir beş iki dedik arkadaşlar. Bizim kurgumuz dörtte kaldı arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. İnşallah yarın başarılı oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımızın ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde yedi koşulu bir program vardır. Saat üçte birinci koşuda yedi plase, saat üç buçukta ikinci koşuda altılı ganyan başlar. Biz ikinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Saat üç buçukta ikinci koşu, handikap on altı, yamak iki, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım dört numara Flash Pest. Daha sonra altı numara Power Item. yedi numara Plasin Boy. Arkadaşlar orta ölçekli kupona için bu üç at yeterlidir. İki sprinter bir kaçak önerdim size. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on numara Dipris, bir numara Kara Devriş, beş numara Rafrenk ve sekiz numara Belarus diyeceğim arkadaşlar. Saat dörtte üçüncü koşu. Handikap on dört. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara Black Lion. Daha sonra iki numara Grey Pirate. Arkadaşlar orta ölçekli kupona için bu iki at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlar burada iki at önereceğim. Takipteki atlar arkadaşlar. beş numara Saf Krom ve dokuz numara Kuru Köprü. Kuru Köprü kaçak bir attır. Uğur Temur'la bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. iki üç orta ölçekli kupona için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız beş dokuz.
Saat dört buçukta dördüncü koşu. Satış bir, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara Karavigo. Daha sonra sekiz numara Heymerca. Orta ölçekli kuponlar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi numara Bordo Mavi, altı numara Çarşı Ağa, Çarşı Ağası, beş numara Orhun Reis, dokuz numara Kibar Çocuk. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu mister Rain'i sürprize değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. üç sekiz orta ölçekli kuponlar için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi, altı, beş, dokuz. Adam sürprize ayarlayan arkadaşlarımız dört numara mister Rain. Saat saat beşte beşinci koşu. Şartlı dört, üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum. Burada ilk atım on bir numara Yücel. Daha sonra on iki numara Özakın. on numara Gürsel. bir numara Asil Toprak. iki numara Borantay. Arkadaşlar orta ölçekli kupon için bu beş at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Celalsun Doğu'da geliyor arkadaşlar. üç numara Günkut, altı numara Rıfkı Dayı ve dokuz numara Çakırlar Efes'ini değerlendirebilir. Saat beş buçukta altıncı koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Burada yedi numara Mirdoğan Banko'dur. yedi numara Mirdoğan Banko'dur. beş numarayla Ekürü'dür arkadaşlar. yedi ile beş Ekürü'dür. yedi numara Mirdoğan Banko diyeceğim. Saat sekizde pardon saat altıda yedinci koşu. Altılı ganyan son ayağıdır. Şartlı dört. dört ve yukarı Araplar. iki metre kum. Burada ilk atım altı numara Ayza Hanım. Daha sonra dört numara Hüma Sultan. on iki numara Trek. on bir numara Göçe Kız. bir numara Açık Kırmızı. sekiz numara Gül, Güldüren Kız. iki numara Gel Kız. beş numara Akdeniz Fırtınası diyeceğim arkadaşlar. altı, dört, on iki, on bir, bir, sekiz, iki, beş. Ben buraya sekiz at önerdim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Kısaca bir analiz yaparsak sonra sekiz tane at önerdim sizlere arkadaşlar.
yedi numara Mirdoğan Banko dedik. beş numarayla Ekürdür. Buraya orta ölçekli kupalar için beş at önerdik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımızdan bir dört at daha önerdik. Ve orta ölçekli kupalar için üç sekiz yeterli dedik. Daha sonra bir beş at, dört at önerdik. İsteyen arkadaşlarımız Mısır Rayı'nı da dahil edebilirdik. Ve orta ölçekli kupalar için iki at önerdim. iki üç. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız beş ile dokuzu değerlendirebilirdik. Ve orta ölçekli kupalar için, kupalar için üç at önerdim. dört altı yedi. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımıza bir dört at daha önerdik. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirme bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim size bir faydamız olur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.